Kocaelispor 2012-2013 futbol sezonunu taraftarların huzurunda İsmetpaşa Stadı'nda açtı. Bir saatlik gecikmeli başlayan törende Cem Şakoğlu sunuculuk yaptı. Yerel sanatçılar Mali ve Aşkın söyledikleri şarkılarla futbol severlere keyifli dakikalar yaşattı. Dualar eşliğinde kurban kesimi de yapıldı. Daha sonra Kocaelispor'la Beşiktaş A2 takımı arasında oynanan müsabaka 1-1 sona erdi. Karşılaşmada 125 güvenlik elemanı görev yaptı. Ücretsiz olan maçı yaklaşık 5000 kişi izledi. Teknik adam Bülent Baturman ilk 11'de Muhammet Rıza, Ebubekir, Korhan, Bartu, Koray, Sergen, Melih Ahmet, Berkay Arslan, Emre Akgün, Barış ve Aykut Öngel'e şans verdi. İkinci yarıda Doğan Karakuş, Anıl, Osman Yolcu, Emre Kurtoğlu, Sercan, Sefa görev yaptı. Konuk ekipse Burak, Muhammed, Ümit, Hakan, Veysel, Sefa, Alperen, Ömer Faruk, Recep, Furkan ve Koray tertibiyle mücadele etti. 90 dakika boyunca Beşiktaş A2 takımı karşısında baskılı ve etkili futbol oynayan Yeşil Siyahlı ekip 1-0 yenik duruma düştüğü maçtan beraberlikle ayrıldı. Kocaelispor'un golünü 67. dakikada Berkay penaltıdan attı. Siyah beyazların golünü ise 22. dakikada Alperen kaydetti.